Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki böyle sınırlandırma yapılınca bütüncül yaklaşamıyor. Bütüncül yaklaşamayınca da meseleler hep karmaşık hale geliyor. Ben şöyle izah edeyim. Hayatın tamamı bir diğer parçasından bağımsız yürümemeli. Yürüdüğü zaman da o zaman çuvallıyoruz tabiri caizse. Yani Allah Resulü'nün hayatına da baktığımızda toplum yapısını işlevsel olarak bütüncül ele aldığını görüyoruz. Yani sadece ekonominin bir modelleşmesi değil, hayatın bir modelleşmesi üzerinden gittiğini görüyoruz. Yani ekonomi, adalet, eğitim, toplumun güvenliği, bunların hepsi birlikte yürüyor. Burada sadece ekonomi üzerine modellemeye çalıştığımızda soru şöyle geliyor. Hangi zihinlere uygulayacağız? Yani siz bir model oluşturmuşsunuz ama tarlanız yok. Tohum ekecek tarlanız yok. Diyorsunuz ki sistem, yani İslami bir sistem geldiğinde bunlar uygulanabilir. Eyvallah. Ben birçoğuna katılıyorum. Bazılarına ilave edilmesi gereken yönleri de var. Elbette ki. Ama bu dört aşama oluşmadıktan sonra, yani eğitimde siz bir zihin oluşturmak zorundasınız. Toplum modeli oluşturmak zorundasınız. Yani sosyal bilimlerin bilimsel olarak temel bir anlayışı vardır. Yapısal olarak değiştirdiğiniz şey işlevsel olarak değişmemişse zulm olur. Zulmedersiniz. Dolayısıyla beyefendinin de ifade ettiği gibi belki bu sistemin işine yarayabilir. Biraz ömrünü uzatır, biraz daha onlara tüyo vermiş olabilir. Ama meselenin özünde belki siz çalışıyorsunuzdur, bunda da yanlış anlaşılmasın ama Müslüman toplulukların genel zihinsel yapısında bu olmadığı sürece biz beyefendinin de ifade ettiği gibi hep konuşur konuşur somut şeyler ortaya çıkaramayız. Ama tekamül bir şekilde, yani bütüncül bir şekilde meseleleri ele almayan bu işin dava sahipleri sadece bir bölümünü alarak tabiri caizse bütünü parçalayarak diğerleri manipüle etmiş oluyor. Benim de tavsiyem acizane böyle bir şey söylediğinizden dolayı, yani katkı manasında, bu bütüncül yaklaşılırsa meseleye, dolayısıyla Allah Resulü'nün o ilk dönemdeki zihin inşası, sonraki süreçteki hayatın inşası, ekonomi, hukuk, adalet hep beraber bir toplum inşası vardı. Şimdi biz böyle bir toplum inşasını daha çok ben merkezli ya da kurumlar merkezli çalışıyoruz. Kurumlar merkezli çalıştığımız zaman da bu sefer ait olduğumuz kuruma iman etmiş gibi bir tavır ve tepki ortaya koyuyoruz. Yani Müslümanların birbirlerini sevmez ve aynı zamanda kuşatıcı bir fikir ortaya koyma noktasında ciddi sıkıntıların olduğunu görüyoruz. O sebeple ben de hani o Ra'd suresindeki ayeti ifade etmek istiyorum.
Yani bir topluluk nefislerindekini değiştirmediği sürece Allah onların durumlarını değiştirmeyecektir. Yani kuşatıcı olmak lazım. Tekamül önemli. Bir parçayı çok öne çıkarmamak gerekiyor. Ekonomi önemli midir? Elbette ki önemlidir. Çünkü ihtiyaçlar tanımlanmalı. İhtiyaç tanımı değişmiş artık. Adalet ve hukuk bağlamında iradeye güven yok. Üretim yok. Üretim olmayınca liyakat yok. Liyakat olmayınca bu sefer ehliyetsiz insanlarla karşı karşıya geliyorsunuz. Bir bakıyorsunuz gerçekten orada olması gereken insan olmaması gereken insandan emir alabiliyor veya azarlanabiliyor. Yani anlayacağınız tek cümleyle bütüncül çalışmadığımız sürece biz tek bir parçayı öne çıkararak sorunu çözemeyeceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ediyorum. Çok açık ve net konuşacağım. Sözü sağa sola çekmeyeceğim. Buradaki bütün bulunanlara, herkese ayrıca net mesajlarım olacak. Şimdi her şeyden önce Mahmut Bey'in bizimle temasa geçtiğinde, bu rapora baktığında yürekten kendilerini tebrik ettim. Ve hala da aynı düşüncedeyim. Lokal yapılmış bir çalışmadır. Meseleyi genellemeye gerek yok. Bu burada yapılan çalışmanın içerisinde mevcut şu anda sözüm ona İslami kimlik taşıyan iktidarın dahi buradan uygulayıp mevcut çıkmazlarından çıkabileceği noktalar var. Bunu çok net söylüyorum. Şimdi Türkiye'de 120 tane parti var. Kardeşlerimiz biz fikir ürettik diyor. Kalkıp bunları eleştirecek noktada değiliz. Burada siyasi partilerin temsilcileri de var. Biz de bir siyasi partiyiz. Yeni kurulmuş bir siyasi partiyiz. Ve yıllardır mevcut ekonomiyle ilgili çözümler öneriyoruz. Ayakları yere basan ve buradaki birçok şeyle özdeşleştiği gibi çözüm önerdiğimiz şeyler var. Bu ülkenin %99'u Müslümandır. Kimse kusura bakmasın. Faizci biziz. Dışarı aramaya gerek yok. Biz yapıyoruz bu işi, biz. Kendi aramıza gelip de birbirimize yalandan İslami nasihatler yapmanın anlamı yok. Adamlar çalışmış, dedi ki kardeşim bak bunları çözebilmemiz için şu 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 adımları atmamız lazım. Bu kadar net. Şimdi değerli abim az önce bir soru sordu. Finans sistemleriyle ilgili. Londra'da İslam penceresi açılmış, İslami finans bankaları diye açılmış, hakka batıl giydirmiş süreçleri şu ana kadar %5'lerde kalmışsa mevduatları demek ki müthiş bir şekilde de işlevliğini yerine getiriyor. Bir sistem değişikliği tespitleri var kardeşlerimin, kesinlikle katılıyorum. Fakat bu sistem değişikliğini eksik kaldıkları bir taraf var.
Eksik kaldıkları taraf altın para sistemi demeleridir. Bakın, altın para sistemi Osmanlı döneminde de Osmanlı'yı çökertmişti. Mevcut yeni bir yapılanma modeli içerisinde altın ve gümüşü kullanabilirsiniz. Resulullah döneminde insanların zorunlu ihtiyacı olan buğday, bulgur gibi temel gıda maddeleri bile para olarak kullanılmıştı. Para mesele değildir. Siz kamu gücünü eline geçirdiğiniz zaman para ne ederseniz para o olur. Şimdi tatbik edilen bir finans düzeni var. Biz buna Milli Yol Partisi olarak borca dayalı para sistemi diyoruz. Kardeşim, bu mesele borçla başlıyor, borçla. Siz parayı borç alıyorsunuz. Kime kızıyorsunuz? Paranın sahibi değilsiniz. Millilikten bahsediyorsunuz. Hangi millilikten? Mevcut altını da getirip şu anda dolara da bağlamasanız bu da mevcut para sistemi içerisinde değer alacak. Dolayısıyla sizin ilk yapmanız gereken şey, burada ortaya konmuş olan siyasi parti temsilcilerine söylüyorum. Yani önümüzdeki seçimlerde belli pozisyonlar almak, hedefiniz buysa başka bir şey. Allah size hiçbir şey nasip etmez. Etmeyecek tabii. Net, dürüst sergileyeceksiniz. Hikaye olsun diye ashab-ı keyfi okumayacaksınız. Aslın ashab-ı keyfi lazım. Çok dobra bir şekilde meseleyi ortaya konması lazım. İslami bir sistem demenize gerek yok. Adil bir sistem dediniz mi meseleyi çözersiniz. İslam iktisadı demenize gerek yok. Yüzlerce kitap yazılmış kardeşim. Yüzlerce dediği gibi bak kaç bin tane, 1500 tane profesör var. Ne yaptılar? Hadi çözsünler sorunu. Bu kadar fakülteleri var. Çözsünler de göreyim. Burada yapılmış olan öneriler şu anda mevcut sistemin içerisinde bile sisteme can simidi niteliğindedir. Ha biz kardeşlerimizle temasımızı sağlayacağız bir siyasi parti olarak. Buradan istifade edeceğiz. Bugün AK Parti'nin kapitalleştiği gibi, AK Parti'nin şu andaki bu zulmü devam ettirdiği gibi bizim önerdiğimiz şey direkt bir temel sistemin değişimidir. Sizinle bu bağlamda sonuna kadar yürüyeceğiz. Yapılan eleştirilerin bence hiçbirini dikkate almayın. Oturduğu yerden konuşan adamlara aldanmayın. Ne kadar emek sarf ettiğinizi ben görüyorum. Ve bir siyasi parti olarak da sizin bu sürecinizi, siyasi söylemlerimizi de taşıyacağız. Sizinle birlikte yürüyeceğiz. Burada bir de şunu ifade edeyim. Borsa ile ilgili bir şey söylediniz. Bakın, borsa mevcut sistemin içerisinde evet yanlış uygulanıyor. Doğru. Siz bunu İslami bir niteliğe çevirirsiniz. Yani şirketleri topluma ortak edecek şekilde, şirketlerin hisselerini üretim yaptırılabilecek bir şekilde, öyle manipülo, spekülasyona dahil olmayacak şekilde yeniden yasal düzenlemeler yaparsınız. Buranın eksik kısmı hukuksal altyapısıdır.
Borca dayalı para sistemini ayakta tutan Merkez Bankası'nın yasalarına yükleneceksiniz. BDDK'nın yasalarına yükleneceksiniz. Kendi ticaret yasalarınıza yükleneceksiniz. Ondan sonra hukuksal altyapı oluştuktan sonra zemin açacaksınız buna. Siz bütün insanları değiştiremezsiniz. Yani Resulullah'ın döneminde arkasında da münafıklar vardı. Bütün toplumu İslam yapacaksınız diye bir şey yok. Ama erdemli, inanmış bir kadro hakkı bütün topluma hakim kılar. Ve sizi de şahsen ben böyle görüyorum. Mücadelenizi böyle görüyorum. Yapılan eleştirileri şahsen ben dikkate almıyorum. Siz de dikkate almayın. Konuya hakim olan biri olarak söylüyorum. Son derece önemli şeylerin altını çizdiniz ve bununla birlikte biz önümüzdeki süreçte sizinle yürüyeceğiz. Ayrıca biz siyaseten de önümüzdeki günlerde net duruş sergileyeceğiz. İslami söylem kullanan, haktan, hukuktan, adaletten bahseden herkese gerekli cevaplar neyse bu minvalde de milletimizin huzurunda vereceğiz.
Teşekkürler.
Söyleyecek çok şey var sizinle daha sonra inşallah bu meseleleri uzun uzadıya konuşacağız.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şimdi
Şeyle alakalı, altın sistemiyle alakalı.
bir genel yok yok, genel olarak birkaç meseleden bahsetmek istiyorum. Sonra değerli konuklar söz alabilirler. Şimdi şöyle bir durum var. Nasrettin Hoca misali, Nasrettin Hoca bir gün anahtarı kaybetmiş ve